Hastanede bir ana doğum yapıyor. Doğumdan hemen sonra ana vefat ediyor. Vefat eden ananın kokusunu yavru duysun diye o yavruyu, yeni dünyaya gelmiş o yavruyu anasının yanına getirdiler. Ve birçok kamera buna şahitlik yapıyor. Birçok insan şahittir bu meseleye. O yeni doğmuş yavru, o ölmüş anasının yüzüne yapışıyor, o elleriyle anasından tutunuyor. Ayırmaya çalışıyorlar ama zordur. Ve hıçkıra hıçkıra yavru ağlıyor ama bir şey daha oluyor. Ağlayan yavru ama bir taraftan da ölen ana, ananın da gözlerinden yaşlar boşanıyor. Anadır ana.